yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Tokat ilinde gerçekleştirilen bölgesel deprem tatbikatına AFAD Bursa olarak katılım sağladık. Yapılan tatbikatta farklı illerden gelen ekipler afet yönetimi ve koordinasyonu konusunda çalışmalar gerçekleştirdi. AFAD Bursa olarak on sekiz personel ve beş araç ile tatbikata katılım sağladık. Tatbikat kapsamında köpekli arama ekipleri ile enkaz altındaki vatandaşların yer tespiti, teknik arama ekipleri ile detaylı enkaz analizi, hazmat tespiti, kentsel arama kurtarma operasyonları gibi geniş kapsamlı çalışmalar başarıyla yürütüldü. Anda, Jandarma, DODAK, İ H, PAK, UMKE, MEBAKUB, Piyade Alayı, Gaziosmanpaşa Üniversitesi Kuzey A K ve MAGDER A K ekiplerinin saha faaliyetleri ve koordinasyonu Bursa AFAD tarafından sağlandı. Bu tatbikat hem ekiplerimizin profesyonelliğini pekiştirdi hem de afet anında sağlanacak koordinasyonun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.